16 Haziran TYT deneme sınavı fizik cevap anahtarı. Soru 1. Kerem havadaki ağırlığı G olan cismin sudaki ağırlığını ölçerek suyun cisme uyguladığı kaldırma kuvvetinin büyüklüğünü hesaplamak istiyor. Kerem dinamometreye bağlayarak suya daldırdığı cismin sudaki ağırlığının sıfır olduğunu gözlemliyor. Buna göre cismi etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığından büyüktür. Cisim su içerisinde askıda kalmıştır. Suyun öz kütlesi cismin öz kütlesinden büyüktür. Yargılarından hangileri doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar bir dinamometreye bağlayarak suyun içine daldırdığı anda, bakın şöyle gösterelim. Şu bizim kabımız olsun. Şurada su var. Cismi dinamometreye bağlamışız. Şöyle bir dinamometre koyalım. Buradan arkadaşlar cismi bağladınız. Cismin ağırlığının ne olduğunu görüyormuş? Sıfır olduğunu görüyor. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebilir miyiz biz? Şu şekilde bakın. Cismin aşağı doğru bir ağırlığı var G kadar. O zaman yukarıya doğru da bir kaldırma kuvveti var FK. Şimdi gençler bu ikisi birbirine eşit olduğu anda ne yapacaktır? Ağırlığımız sıfır olacaktır. Yani net kuvvetimiz sıfır olacaktır. Şimdi cismi etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığından büyük ise arkadaşlar bakın. Cismi etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığından büyük ise dinamometre ne yapacaktır? Yukarıya doğru çıkmaya başlayacaktır. Bu durumda yanlış olacaktır. Cismin su içerisinde askıda kalmıştır. Evet arkadaşlar askıda kalan cismin ağırlığı kaldırma kuvvetine eşittir. Bu durumda ne olacaktır? Cismin net kuvveti sıfır olacaktır. İkinci önermemiz doğrudur. Üçüncü önermemize bakalım. Suyun öz kütlesi cismin öz kütlesinden büyüktür. Bu durumda ne yapacaktır? Cisim yüzmeye çalışacaktır arkadaşlar. Yüzen cisimlerde de biliyoruz ki ağırlık kaldırma kuvvetine yine eşitti. Bu durumda o zaman tekrar arkadaşlar ne olacaktır? Net kuvvetimiz sıfır olacaktır. Yani doğru cevabımız E seçeneği gelecek. 2 ve 3 doğru olabilir. İkinci sorumuza geçelim. Evet, ikinci sorumuzda Ali kinetik sürtünme katsayısının 0.4 olduğu yatay düzlemde durmakta olan G ağırlıklı cismi harekete geçirmek için yatay doğrultuda bir kuvvet uyguluyormuş. Bakın şu şekilde dik bir şekilde kuvvet uyguluyor. Buna göre Ali'nin uyguladığı kuvvetin büyüklüğü cismin ağırlığından büyük ise cisim hareket eder. Cisim hareket etmiyorsa sürtünme kuvvetinin büyüklüğü Ali'nin uyguladığı kuvvet değerinden daha büyüktür. Ali'nin uyguladığı kuvvetin büyüklüğü cismin ağırlığına eşitse cisim hareket eder. Yargılarından hangileri doğru olabilir diye bir soru var karşımızda. Bakın burada yapmamız gereken olay şu arkadaşlar. Ali'nin uyguladığı kuvvetin büyüklüğü cismin ağırlığından büyük ise mesela cismin ağırlığından biz ne dedik? G dedik.
Ali'nin uyguladığı kuvvete de 2G diyelim arkadaşlar. Bakın bu cismin hareket edebilmesi için uygulanan kuvvetin sürtünme kuvvetinin geçmesi lazım. Sürtünme kuvvetini nereden hesaplıyoruz arkadaşlar? K çarpı N'den. N yerine ne yazabiliriz? MG yazabiliriz. O da ağırlıktır zaten. K çarpı G. Şimdi K dediğimiz kaçmış? Bakın 0,4. 0,4 çarpı G dersem o zaman buradan 0,4 G'lik bir sürtünme kuvvetimiz oluşacak. Uyguladığımızda 2G değil miydi? O zaman ne yapacak arkadaşlar? Cisim hareket eder. Doğrudur. Birinci önermemiz. İkinci önermemize bakalım. Cisim hareket etmiyorsa sürtünme kuvvetinin büyüklüğü Ali'nin uyguladığı kuvvet değerinden daha büyüktür. Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Bakın. Uygulanan kuvvet eğer hareket etmiyorsa uygulanan kuvvet daima sürtünme kuvvetine eşittir. Maksimum bir statik sürtünme kuvveti olacaktır. Şöyle bir grafiğimiz vardı hatırlarsak. Bakın. Buradan kuvveti uyguladım. Şu şekilde düştü. Şöyle gitmişti. Burası statik sürtünme Fs. Burası neydi? Kinetik sürtünme Fk. Şimdi gençler tam hareket etme anı şu tepe noktasıydı. Pik noktası. Doğru mudur? Bakın buraya dikkat. Ben buraya kadar hangi kuvveti uygularsam sürtünme kuvvetim ona eşit olacaktır. Şimdi Ali diyelim ki burada 10 Newton'luk bir kuvvet uyguluyorsa ve cisim hareket etmiyorsa sürtünme kuvveti de arkadaşlar 10 Newton kadardır. Yani asla sürtünme kuvveti uygulanan kuvvetten büyük olamaz. O zaman ikinci önermemiz yanlıştır. Ali'nin uyguladığı kuvvetin büyüklüğü cismin ağırlığına eşitse hemen onu hesaplayalım arkadaşlar. Bakın. Bu kez şöyle diyelim. Cismin ağırlığı G idi. Sürtünme kuvvetini ben 0,4 G buldum. Uyguladığımız kuvvet de cismin ağırlığı kadarsa, G kadarsa bakın sürtünme kuvvetini ne yaptım? Geçtim. Bu durumda ne yapacaktır? Cisim hareket edecektir. Üçüncü önermemiz de doğrudur. O zaman cevabımız ne gelecek? 1 ve 3 yani D seçeneği. Üçüncü sorumuza geçelim. Arkadaşlar üçüncü soruda sürtünmesi önemsiz ortamda, bakın sürtünmesi önemsiz ortamda özdeş K, L ve M mıknatısları eşit uzunluktaki, bakın arkadaşlar eşit uzunlukmuş bunlar. Yay ve esnemeyen ip. Buraya dikkat. Esnemeyen ip demiş arkadaşlar. Birbirine bağlanmıştır. Yay ve ip gerilmesi sıfırdan farklı. L mıknatısı sabit olduğuna göre. Bakın şunu sabit demişsiniz. Bu hareket etmiyor. İpteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü yayın gerilme kuvvetinin büyüklüğünden daha fazladır. Bir bakalım arkadaşlar. Bu arkadaşlar birbirlerine ne yapacaktır arkadaşlar? Bir şekilde özdeşliyor ya gençler. N, S, N, S şeklinde birbirlerini çekmeye çalışacaktır. Bakın bu arkadaş bu tarafa doğru yaklaşmaya çalışacak. Çünkü yay var arada. Bu arkadaş ise sabit kalacaktır. Niye? Çünkü esnemeyen ip diyor arkadaşlar. Buraya dikkat. Doğrudur. Şimdi şöyle bir şeyden bahsedeceğiz. Şöyle silelim.
Bu arada pardon, itiyor. Onu da söyleyelim. Özdeşlemiş çünkü. Şimdi gençler ne yapacaktık? Bakın buraya dikkat. Bu arkadaş şöyle bir yere gelecek. Doğru mu? Yay uzayacaktır arkadaşlar. Yay uzadığı için bakın normalde kuvvet nasıl olacaktır? K çarpı M1 çarpı M2 bölü aradaki uzaklığın karesi. Bakın uzaklık gitgide arttığı için arkadaşlar ne yapmaya başlayacaktır? Uygulanan kuvvet azalacaktır. Ama M'deki uzaklığımız sabit kalacağı için esnemiyor. Doğru mu? Bu durumda ne olacaktır? Buradaki gerilme kuvvetimiz daha fazla olacaktır. Burada gitgide azalacaktır. O zaman ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü arkadaşlar yaydaki gerilme kuvvetinin büyüklüğünden daha fazladır. Doğru. Geldik ikinci önermemize. Bakın şimdi buraya dikkat. L'nin K'ya uyguladığı manyetik kuvvetin yaptığı iş yayda esneklik potansiyel enerjisine dönüşmüştür. Arkadaşlar yapılan iş neydi? Kuvvet çarpı Y oldu. Ben biliyorum ki bu arkadaşlar yapılan iş bir enerjiydi. Yay uzadığına göre arkadaşlar yayda neye dönüşmeye başlayacaktır bu? Esneklik potansiyel enerjisine dönüşmeye başlayacaktır. Çünkü bir enerji oluşturuyor bakın. Bu da neye dönüşecektir? Yaydaki esneklik potansiyel enerjisine. İkinci önermemiz de doğrudur. Son durumda K'nın L'ye uyguladığı kuvvet ile M'nin L'ye uyguladığı kuvvet eşit büyüklüktedir. Hayır arkadaşlar, yanlıştır. Çünkü şöyle bir durum söylemiştik. Bakın bu hareket etmiyor. Bu hareket ediyordu. Doğru mudur? Hareket ettikçe ne yapacaktır? Kuvvet azalacaktır. Bu durumda arkadaşlar eşitlik söz konusu olmaz. O zaman doğru cevabımız C seçeneği gelecek. Yani 1 ve 2. Dördüncü sorumuza geçelim. Evet. Dördüncü sorumuzda şekildeki sürtünmesi önemsiz yalıtkan yatay zeminde K ve L iletken küreleri aynı cins yükle yüklüdür. K küresi sabitlenmiş. Bakın bu sabitlenmiş. L küresi M takoza yapıştırılmış. Bakın şu kürede yapıştırılmış. K küresi L'ye dokundurulduktan sonra aralarındaki uzaklık değişmeyecek şekilde aynı noktaya tekrar getirilirse buna göre M cisminin düşey düzleme oluşturduğu basınç artar. Düşey düzlemde oluşan tepki kuvveti ile L'nin K'ya uyguladığı kuvvet eşit büyüklüktedir. M cisminin düşey düzlemde yaptığı basınç kuvvetinin büyüklüğü azalır. Yargılarından hangileri doğru olabilir diye bir soru var. Arkadaşlar şimdi basınçtan yola çıkalım. Basınç neydi? Uygulanan kuvvet bölü yüzey alanı. Bakın şimdi buraya dikkat. Uygulanan yüzey alanımız sabit. Şimdi ben bunları dokundurduğum anda bir de elektriksel kuvvetimiz gelecek işin içine. Bakın F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki uzaklığın karesi. Şimdi arkadaşlar aynı konuma geri getirdiğim için aradaki uzaklık sabit. Bunu çizdim. Şimdi dokundurduğum anda yüklerin çarpımından dolayı kuvvet ne yapabilir? Artabilir. Aynı zamanda azalabilir. Burada bir sıkıntımız yok. Eğer kuvvet artıyorsa arkadaşlar bakın düşey düzleme uyguladığı basınç da ne yapar? Artar. Yani birinci önermemiz doğru.
Düşey düzlemde oluşan tepki kuvveti ile L'nin K'ya uyguladığı kuvvet eşit büyüklüktedir. Onu farklı bir renkle yapalım. Bakın şimdi buraya dikkat. Diyelim ki bu bunu F ile itiyor arkadaşlar. Bu da bunu ne yapacaktır? Bakın şu şekilde göstereyim. F ile itiyor. Bu da bunu F ile itiyor. Şu şekilde. Peki arkadaşlar tepki kuvveti uygulanan kuvveti eşit büyüklükte zıt yönde değil midir? Bu da F büyüklüğündedir. Şimdi bize diyor ki buradaki tepki kuvveti bakın F'ti. L'nin K'ya uyguladığı kuvvet de F değil mi? O zaman arkadaşlar eşit büyüklüktedir. Doğrudur. Üçüncü önermemize bakalım. M cisminin düşey düzlemde uyguladığı basınç kuvvetinin büyüklüğü azalır. Basınç kuvveti dediğimiz uygulanan kuvvetti. Arkadaşlar bakın azalma ihtimali de vardı. O zaman üçüncü önermemiz de doğrudur. Yani cevabımız E seçeneği gelecek. 1, 2 ve 3. Beşinci sorumuza geçelim. Şimdi beşinci sorumuzda arkadaşlar derinliği değişen dalga leğeninde tahta blok su içerisinde şekil 2 gibi dengedeymiş. Bakın şu tahta blok. Tahta blok. Şimdi sabit frekanslı dalga kaynağı K noktasından doğrusal su dalgaları üretmektedir. Şuradan doğrusal su dalgaları üretiyor. Ortamdaki hava hareketleri önemsiz olduğuna göre, bakın burası önemli. Hava hareketleri yokmuş, önemsizmiş. Su dalgaları KL arasında ve LM arasında sabit süratle ilerlemektedir. Şimdi arkadaşlar su dalgalarının derinliği sabit ise bakın şuradaki KL arasında dalganın hızı sürekli sabittir. Çünkü derinlik değişmiyor. LM arasına geldim. Bakın yine derinliğimiz sabit. Artmış azalmış hızı değiştirir ama hız sabit. LM arasında bakın ne olacaktır? Hızımız sabit olacaktır. Burada da sabit. Çünkü derinliğimiz sabit. Birinci önermemiz doğrudur. Arkadaşlar şurayı bir sileceğim. İkinci önermemize bakalım. Tahta bloğun KL aralığındaki sürati LM aralığındaki süratinden daha büyüktür. Arkadaşlar derinliğin fazla olduğu yerde hız daha büyük değil miydi? V KL arasındaki hız V LM arasındaki hızdan büyüktür. Ama buraya dikkat, tahta bloğun demiş. Arkadaşlar bizim bu yaptığımız dalganın hızı. Dalga hızı. Gençler şöyle bir durum var. Su molekülleri hareket etmez. Bir sonraki titreştireceği için tahta blok hareket etmeyecektir. Yani ikinci önermemiz yanlış. Geldik üçüncü önermeye. Tahta blok yer değiştirmez. Evet doğrudur. O zaman cevabımız ne gelecek arkadaşlar? E seçeneği yani 1 ve 3. Altıncı sorumuza geçelim.
Altıncı sorumuzda şekildeki üçlü uzatma kablosunun prizine önce ütünün, sonra elektrikli sobanın ve en sonunda da masa lambasının fişi takılıyormuş. Buna göre cihazlar birbirine seri bağlıdır. Cihazlar sırasıyla bağlandıkça uzatma kablosundan çekilen akım artar. Cihazlar aynı gerilim altında çalışmaktadır. Yargılarından hangisi yanlıştır? Şimdi bakın arkadaşlar, evdeki elektronik eşyalar hep birbirine paralel bağlıdır. Seri bağlı olsa şu söndüğü an diğerleri de söner. Böyle bir durum söz konusu değil. Demek ki bunlar seri değil, paralel bağlıdır. Bunu sakın unutmayın. Birinci önermemiz yanlış. Bakın yanlış. Hatta şöyle yapalım daha iyi görürsünüz. Yanlış. Cihazlar sırasıyla bağlandıkça uzatma kablosundan çekilen akım artar. Arkadaşlar bakın buraya dikkat, V eşittir I çarpı R'yi kullanacağız. Ben paralel devre bağladıkça direncimiz ne yapacaktır? Azalacaktır. Potansiyelimiz sabit. Bakın ters orantı var. Direnç azalırsa akım ne yapar? Artar. Doğrudur. Cihazlar aynı gerilim altında çalışmaktadır. Arkadaşlar potansiyel sabit dedim. Aynı gerilim altında çalışır. Doğrudur. Bize hangisi yanlıştır diyor. Yanlış olan hangisi arkadaşlar? Yalnız bir. O zaman cevabımız ne gelecek? A seçeneği. Yedinci sorumuza geçelim. Yedinci sorumuzda sürtünmesi önemsiz yatay düzlemi K noktasında duran M kütleli cisme sabit büyüklükte F kuvveti yatay zemine paralel olacak şekilde yol boyunca uygulanmaktadır. Bakın, K'dan L'ye kadar uygulanıyormuş F kuvveti. Cismin L noktasına gelme süresi T, L noktasındaki hızının büyüklüğü V, enerjisi E olmaktadır. Buna göre başlangıçta cismin kütlesi 2M olsaydı V, E ve T nicelikleri için aşağıdakilerden hangisi doğru olabilirdi diye bir soru var karşımızda. Bakın sürtünmesi önemsiz demiş. Bu bizi rahatlatır. Şimdi arkadaşlar ilk başta şunu yapacağız. F eşittir M çarpı A değil mi? Bakın buraya dikkat. Ben burada kütleyi artırırsam, kuvvetimiz sabit, F kuvvetimiz sabit bakın. Sabit. Kütleyi artırırsam ivmem ne yapar? Azalır. İvmesi azaldığı için hızdaki değişimi de ne yapar? Azalır arkadaşlar. Alınan yol x eşittir V çarpı T mantığıyla düşünürsek aslında buradan değil, başka bir yerden grafik çizmemiz lazım. Biz buradan kısaca bir yorum yapalım. Bakın hızımız azalırsa zaman ne yapacaktır? Artacaktır. O zaman T ne yapar arkadaşlar? Artar. Hızımız ne yapıyor? Demiştik bakın. İvmesi azaldığı için hızdaki değişim de azalır. O zaman azalacak. Enerji dediğimiz arkadaşlar yapılan iştir. Yapılan iş kuvvet çarpı yoldur. Bakın yol değişmedi, kuvvet değişmedi. O zaman yapılan iş de değişmeyecek. İş bir enerji olduğu için enerjimiz de ne yapmaz? Değişmez. Doğru cevabımız D seçeneği gelecek.